Ee, merhabalar. <laughs> Şimdi denizden çok çok uzakta Ordu sahillerinde oturuyoruz. Bugün bayağı bir uzun bir yol oldu. Kaç kilometre oldu? Bayağı bin, bin beş yüz o civarlarda bir e, mesafe yol kat ettik.
bin beş yüz dedi en son, evet.
İlk durağımız Samsun'du. İlk durağımız Samsun'du.
Hmm.
Ee, ve ne gördük? Bandırma vapurunu gördük. İlk anıtı gördük. Ayak, ilk adım anıtını gördük. Arkasından ne gördük? Ee, Atatürk'ün Selanik'teki evinin kopyasını gördük. Ee, ve Samsun'u dolaştık birçok yerini. Market yok Samsun'da. Lütfen bütün, bütün yetkililere e, duyuruyorum.
Ne aradık marketlerde?
Market e, neyin?
Neyin karpuzlusunu aradık?
Evet. Apple'ın karpuzlusunu, bir de Didi'nin şeftalisi bir arada bulunmuyor Samsun'da. <laughs> Lütfen yetkililere sesleniyoruz. Ee, bu sorunu bir çare bulun. Arkasından atladık, geldik Ordu'ya, akşam yemeğimizi yedik otelimizde. Ve şimdi karanlıkta, Karadeniz'in yanında, ee, gözümü ışık <laughs> bayağı vura vura.
Yemekte en çok neyi beğendiniz?
Yemekte en çok neyi beğendim?
Evet.
Ee, yemeğin esasında birçok şeysi güzeldi ama en güzel kısmı tatlı kısmıydı. Tatlı da, e, aa, onun ismini bilmiyorum.
Hangi tatlı?
Fındıklı gül şeysi miydi? Öyle bir şeydi onun ismi.
Bülbül yuvası.
Bülbül yuvası mıydı?
Aha.
Evet, o çok güzeldi. Normalde sevmem ama o kadar hafif, o kadar ince yapmışlar ki şeyi, hamuru. Ee, müthiş güzeldi. Çok güzeldi. İki tane yedik.
Geziden memnun musun genel anlamda?
Geziden memnunum. Çok genç hissediyorum.
<laughs> Neden?
Ya müthiş bir e, enerjik var.
<laughs>
Yani bir eski günlere geri döndüm. <laughs> Ee, grubumuz çok neşeli.
Evet.
Ve her seferinde daha genç insanlarla tanışıyoruz. <laughs> Otelde.
Evet.
<laughs> Grubumuzdan daha genç insanlarla. <laughs> Ee, ama şey, gerçekten çok e, neşeli geçiyor. Kelime oyunlarından tutup dışarıdaki e, bitki <laughs> örtüsünün tarifine kadar her şeyi yapıyoruz. Şimdilik güzel başladı. Hayırlısıyla geri kalan sekiz gün güzel devam edecek. Şimdi e, diğer benim yol arkadaşım Hacer'e döndürelim. Bakalım onun düşünceleri nelerdir. Sen biraz gözünü ağrısın. <laughs>
<laughs> Şöyle tutmam lazım.
O neden korku filmi gibi lan?
<laughs> Ama işte alttan çok kötü oluyor.
<laughs> Niye ben?
İyi.
Dur ben tutuvereyim.
<laughs>
Aa, bunu niye düşünmedik? <laughs> Ya ben böyle <laughs> Allah aşkına bir ben nasıl gözüktüğümü merak ettim.
Bilmiyorum ki. <laughs> Seninki öyleydi. <laughs> Böyle gözüktü.
Bildiğin korku filmi.
Evet. Diyorum ya kaldır diye kaç kere işaret ettim.
Allah seni da böyle sen tutsana.
<laughs>
Bana diyor ya, tutacaksın bunu böyle.
Evet, e, durun konuşma yapacağım ben şimdi. E, şu an Karadeniz'de sahilde oturuyoruz. E, burada evet, sesi geliyor mu bilmiyorum.
Duyun da inanmayın. Bakın şöyle <laughs> göstermeye çalışıyoruz, olmuyor.
İlk defa Karadeniz'e geldik. E, Ordu'dayız şu anda. Az önce şeyden baktık, Google'dan baktık. Bayağı denizden çok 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 uzaktayız. Haritada görünce daha iyi anladık bunu. E, gezimiz daha yeni başladı. E, sekiz gün boyunca birçok güzel yer göreceğiz. Ee, yarın yaylaya çıkıyoruz.
Hangi yaylaya çıkıyoruz?
Ee, Hıdır Nebi Yaylası'na çıkıyoruz.
Hı hı.
Ee, o yaylayı görünce sanırım Karadeniz'e geldiğimizi iyice anlayacağız. Çünkü işte e, tam yeşillik gördük ama hiç e, yaylaya bir giriş yapmamıştık. Yarın Hıdır Nebi ile başlıyoruz.
Evet.
Umarım her şey çok güzel olur. İlk gün çok güzeldi, farklıydı.
Yolculuk nasıldı?
Yolculuk e, biraz yorucuydu ama eğlenceliydi. Her şeye rağmen çok güzeldi. E, Samsun da güzeldi. Samsun'da birçok gezilecek yer varmış. E, bunu görmüş olduk. E, şimdi ya Ordu biraz gözüme küçük bir sahil kasabası gibi geldi ama daha belki bilemedim hani.
Dur bir deneyelim bakalım şöyle gözükecek mi? Flash'tan ta Ordu. Aha Ordu.
<laughs>
Ha bu Ordu'dur da. <laughs> Bildiğin yamaca kurulmuş. Herhangi bir düz kısmı olmayan.
Olmayan e, küçük bir sahil kasabası havasında ama tabii e, mutlaka e, biz daha çarşı merkezini görmedik.
Tabii aynı zamanda büyük şehir olduğunu da unutmayalım.
E, evet, Ordu'ya selamlar. <laughs> Çok seviyoruz Ordu'yu.
<laughs> Ee,
<laughs> Görüşmek üzere yani.
görüşmek üzere. Ben bir şey diyecektim, unuttum ya.
Ne?
Ne diyecektim hatırlamıyorum. Tamam, iyi, hadi hatırlarsa kadar şey yapalım.
Hatırla.
Hadi gençler.
Hadi, hadi bak.
<laughs> Merhaba. Şu an sabah yedi. Ordu'dayız. Altı Otel'de, e, Aktu pardon, Aktu Otel'de geçirdiğimiz geceden sonra e, bugün Ordu'nun Boztepe'ye hareket edeceğiz. E, bakalım. Erken kalktık. yedi saat şu an yedi. Kahvaltı yapacağız. Şu an gördüğünüz yer otelin önündeki sahil ve Karadeniz. Umarım bakalım güzel bir gün geçiririz.
İşte karşı taraf Ordu merkez.
Hareket halinde olabilirse bence.
Denize karşı birçok yapıcıları küçük minnacık bir
Hmm. Kapalı olmasaydı daha iyiydi.
Bazı tamirciler var.
Hı?
Çıkacağımız yere bakar mısın?
Hmm. Orada istediğimiz serbest zaman mı?
Evet. Efendim.
Aha.
Ne yapıyoruz şimdi?
Biz ya.
Şu an Boztepe teleferiğe doğru çıkıyoruz. Evet. Cama dayandığımız yer esasında bir baksak <laughs> şöyle.
<laughs> Bayağı bir yüksekteyiz.
Evet. E, kaç metre yüksekteydi Boztepe?
dört yüz demedi mi?
Kimse dinlemedi değil mi?
dört yüz <laughs>
Neyse sonra Google'dan bakıp <laughs> öğreniriz.
Hayır, dört yüz değil.
Evet, bayağı yüksekte bir şekilde ilerliyoruz.
Bak boş.
Ordu arkamızda. Şöyle bir. Sen fotoğraf çekiyor musun?
Şimdi hareket haline bak.
Evet. Hiç durmadan yoksa aşağı kaçacak.
Niye son şeyde hızlanıyor bu? Ya da...
Ne gari? Video yapılıyorsun.
Aha.
Ben niye gari?
Merhabalar. Şimdi Ordu'dayız. Ordu'nun en yüksek mevkilerinden bir tanesi Boztepe'deyiz. Ee, çok güzel bir tesis yapmışlar buraya. Teleferikle çıktık. Oldukça ee, tehlikeli ve yüksek bir <laughs> teleferikti. Ama çok zevkliydi. Ve şimdi güzel bir tesisin tam uçurum kenarındayız. Burada Ordu'yu çok rahatlıkla görebiliyoruz. Büyük bir şehir. İlk başta o kadar büyük olduğunu sanmıyorduk ama bayağı bir büyük şehir. Deniz çok güzel. Muhteşem. Güzel bir gün geçiyor. İnşallah geri kalan zamanlarda bu şekilde devam eder.
Gel dönelim artık.
Evet, bir Boztepe ee, sezonunu kapattık.
Ee,
<laughs> Şimdi teleferikle aşağı iniyoruz. Evet, sallandık. Oo, süper. Oldukça yüksek bir yerden geçiyoruz. Evlerin çatıları. Karadeniz. Ee, karşıdan gelen diğer teleferikler. Evet.
evet, evet.
Güzel bir e, Boztepe gezisinin sonuna geliyoruz. Aşağı doğru ilerliyoruz ve sürekli fotoğraf çekilmekten güzel manzaraları <laughs> kaçırıyoruz ama <laughs> bu selfie, öz çekimi kim icat etti bilmiyorum ama acilen e, cep telefonlarında ön kameraların kaldırılmasını rica ediyoruz. Ee, bir daha Boztepe'yi, Ordu'yu ne zaman görürüz hayatımızda hiç bilmiyoruz. Bu anın her karesini fotoğraf, fotoğraflamakla meşgulüz. Ama müthiş bir manzara var. Gerçekten çok güzel bir manzara var.
Selfie yapıyorum ben.
Aa bak size e, kabinin delisini göstereyim. Bu da kabinin delisi.
<laughs> Aa, öyle çok iyi çıkıyor.
Sırf bunları yapabilmek için kabindeki diğer insanları kovdu, aşağı attı.
Akşam.
Cesetleri orada, ormanın içinde. Yetkilileri duyururuz. Bakın Allah aşkına bir bakın ya, bakın. Hiçbir şey hatırlamayacak. <laughs> Ne gördün diye sorduklarında fotoğraflara bakmadan cevap veremeyecek. Evet. Sürekli Akdeniz, Ege'yi görmekten Karadeniz'i hiçbir zaman canlandıramamıştık kafamızda ama işte Karadeniz. Gerisi Karaburun.
Aha.
Evet, tuhaf sesler çıkartmayalım.